Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Test okulunun föyünden konu anlatımımıza devam ediyoruz. Konumuz canlının sınıflandırılmasındaki bitkiler konusu arkadaşlar. Bitkiler artık ökaryot alemlere geçmiştik protistalar itibariyle. Şimdi bitkilerimizde yine ökaryotlara dahil olduğunu ve sadece çok hücreli canlılar olduğunu ifade edebiliriz. Bakın hiçbir şekilde bitkilerde tek hücreli bitkimiz mevcut değildir arkadaşlar. Ve genelde fotoototrof olarak besleniyorlar derken demek ki bazı arkadaşlar bitkilerde kloroplast bulunmayabiliyor. Örneğin tam parazit olan bakın bitkilerde kloroplast yoktur. Fotosentez yapamazlar bunlar. Canavar otu, aslan ağzı, cins ağacı gibi olan bazı bitkiler bu şekilde tohumlu bitkilerdeki bitkiler hazır ksilemden ve fluemden arkadaşlar, yani odun ve soyuk borularından emeçler yardımıyla besin çekerler. Ksilemden inorganik olan mineral madde ve suyu, fluemden ise arkadaşlar organik besinleri ne yaparlar? Çekerek yaşamlarına devam ederler. Bazı türleri ise arkadaşlar yarı parazittir bitkilerin. Bunlara örnek olarak sadece ökse otunu bilmeniz yeterli. Yıllardır bakın başka örneğimiz yok zaten. Ağaçların üstünde yaşayan ökse otları ise fotosentez yapabildikleri halde kendi mineral madde ve sularını arkadaşlar o yaşamış olduğu bitkinin ksilem borularına, odun borularına emeçler göndererek, uzantılar göndererek oradan ne yapıyorlar? Petrol boru hattından boru çekme olayına bakın benzetebilirsiniz bunu. Kendilerine mineral madde ve suyu çekiyorlar arkadaşlar. Demek ki o zaman genelde fotoototrof besleniyor derken biz bunları düşünmemiz gerekiyor bitkiler için. Kloroplastlarındaki klorofiller sayesinde ışık enerjisini kullanıp bunu besinlerin içerisinde bulunan organik besinlerin kimyasal bağ enerjisine dönüştürerek arkadaşlar besin ve oksijen üretebiliyorlar. Bu sayede hem kendileri için besin hem de biz canlılar için arkadaşlar besin üretmiş oluyorlar. Aynı zamanda atmosferi de oksijen bakımından ışık varlıklarında temizlemiş oluyorlar. Oksijenini artırmış, karbondioksit gibi solunum artıklarını ise arkadaşlar ortamdan fotosentez sonucu kullanarak yok etmiş oluyorlar. Evet, tam parazit olanlarında klorofil olmadığını, fotosentez yapmadıklarını biraz önce ifade etmiş idik. Depo polisakkariti bütün bitkilerde arkadaşlar ister parazit ister yarı parazit bakın normal olsun mutlaka nişastadır. Yani fazla glikozlar arkadaşlar bitkilerde kesinlikle nişastaya dönüştürülür. Selüloz içeren hücre duvarı varken hepsinde lizozom organeli bulunmaz. Çünkü bunlar sindirim yapmıyorlar. Dışarıdan içeriye besin alamadıkları için parazit olanlar bakın hazır monomerlerle besleniyor. Diğerleri zaten fotosentez yapıyor. Kendi içinde bakın depoladıkları besinleri parçalayabiliyor. Ve lizozom arkadaşlar bunlarda bulunmuyor. Fakat kendi içindeki bu besinleri parçalamak için bunlarda arkadaşlar lizozom benzeri olan fitolizozom adını verdiğimiz bir organel bulunabiliyor. İleri yapılı bitkilerde sentrozom da bulunmaz. Sentrozom arkadaşlar bölünme esnasında iğ iplikleri oluşturuyor idi. O bitkiler bölünmüyor mu diyeceksiniz. Arkadaşlar bölünüyor tabii ki. Onlarda sitoplazmada serbest halde bulunan mikrotübüller iğ ipliklerini oluşturarak sentrozom görevini görüyorlar. Eşeysiz de üreyebilir bitkiler, eşeyli de çoğalabilirler. Eşeysiz çoğalma daha kolay, hızlı, ikinci bireye gerek kalmadan olduğu için daha hızlı bir şekilde sayının artmasını sağlarken eşeyli üreme ise arkadaşlar çeşitliliği ne yapmış oluyor? Ortam dayanıklılığını artırmış oluyor. Eşeysiz üreme kökünden bitkinin gövdesinden, yaprağından, hatta bir hücresinden bile doku kültürü yöntemiyle şu an arkadaşlar örneğin havuç bakın elde edilebiliyor. Eşeyli üreme ise bunlar da sporlarla, ki sporlar mayozla meydana gelebiliyor. Oluşan sporlar ya gametlere dönüşüp döllenmeyle gelişerek zigot oluşturuyor ya da sporlar direkt çimlenerek arkadaşlar bu şekilde N kromozomlu bir bitkiciyi ara form olarak oluşturup daha sonra oradan oluşan bitkinin üretmiş olduğu gametlerden zigotun oluşmasıyla bakın eğrelti otunda olduğu gibi eşeyli üreme de gerçekleşebiliyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Metagenez, döl almaşı adını veriyoruz. Bazı bitkilerde çiçeğin döllenmesiyle tohum oluşuyor ki sonra bu tohum etrafında meyve gelişerek ne yapıyor? Tohumu korumaya almış oluyor tohumlu bitkilerde. Toprak üstünde kalan kısımları bitkinin arkadaşlar sürgün sistemi diye adlandırılıyor. Yani gövde, yaprak, çiçek bakın meyve kısımları sürgün sistemi iken toprak altında kalan şu gördüğünüz kök sistemi ise arkadaşlar kök sistemi olarak bitkilerde adlandırılmış oluyor. Devam ediyoruz. Bitkinin kökü arkadaşlar bitkiyi toprağa bağlayan, bitkinin ihtiyacı olan su ve mineralleri topraktan alan arkadaşlar uzuvdur. Gövde ise otoban gibi düşünebilirsiniz. Kökün ve sürgünler yani yapraklar, dallar, meyveler arasında madde iletimini, dik durmayı sağlayan bir uzuvdur arkadaşlar. Bizim iskeletimiz gibi düşünebilirsiniz. Yapraklar ise ilkbaharda çıkıp sonbaharda dökülen, genel itibariyle dökülmeyenler de var. Peyderpey dökülenler de var. Mesela açık tohumlarda, çamgillerde olduğu gibi. Bunlar da arkadaşlar yoğun miktarda fotosentez yapabildikleri için kloroplastın yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda yapraklarda terlemeyi ve gaz alışverişini sağlayan, buhar halinde suyun çıkmasını ve gazların giriş çıkışını sağlayan arkadaşlar stoma adını verdiğimiz gözenekler de bakın burada gösterilmiş tekrardan bulunur arkadaşlar bitkilerin yapraklarında ve bazen otsu olan ince gövdelerde de bakın bir stomaya rastlayabiliyoruz. Çiçek ise bitkinin eşeyli üremesini sağlayan üreme organıdır arkadaşlar. En son şeklimiz var, çiçeğin şekli orada.
Üreme organı üzerinde erkek ve dişi organı göstereceğiz. Tohum çiçeğin döllenmesi sonucunda ancak oluşabiliyor. Yani yumurta ve sperm birleştikten sonra etrafını kaplayarak bakın tabaka tohuma dönüşüyor. Tohumu meydana getiren arkadaşlar tohum taslağı tohumu meydana getirmiş oluyor. Bitkinin yayılmasında tohum etkili oluyor. İşte tohumun yayılmasını sağlayan da arkadaşlar meyve oluyor. Etrafında etli ve sulu olan meyve oluşturularak bitkilerde bu meyvelerin yenilmesiyle hayvanlar tarafından veya biz insanlar tarafından değişik coğrafyalara bu şekilde tohumlar taşınmayı başarmış oluyor. Özellikle doğa ortamında tohumları taşıyan hayvanların aracı olduğunu düşünebiliriz. Tohumun etrafını sararak tohumların yayılmasında kolaylaştırma işini gerçekleştirmiş oluyor meyvemiz. Kara bitkilerinde bundan bazı uyumlar vardır. Bunlar mesela kütin arkadaşlar su kaybını azaltan mumsu bir tabakadır. Yaprağın dışında epidermisin salgılarıyla oluşan bu tabaka yaprak ve genç gövdelerin etrafını kaplayarak su kaybını engeller. Yapraklarda ve otsu ince gövdelerde bulunan stomalar ise yaprakların daha çok alt yüzeyinde bulunuyorlar karasal bitkilerde ki terleme daha az olsun diye. O2 ve CO2 değişimlerini, gaz değişimlerini yapmanın yanında terlemeyi de sağlıyorlar. İletim demetleri, iletim boruları köklerle alınan suyu arkadaşlar yukarı yapraklara taşırken ksilem boruları, yapraklarda üretilen besinleri ise köklere doğru taşıyan floem adını verdiğimiz soymuk boruları da mevcuttur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz bitkilere. Bitkilerin sınıflandırılması. Bitkiler arkadaşlar damarsız tohumsuz, damarlı tohumsuz ve damarlı, damarlı, dam yazayım şöyle, damarlı tohumlu diye arkadaşlar sınıflandırılabiliyor. Bu damarsızın manası arkadaşlar iletim borusu yok anlamında. Yani ksilem ve floem, bakın odun ve soymuk boruları bunlar da yoktur. Tohumsuz olması da arkadaşlar bunların spor adını verdiğimiz yapılarla çoğaldığını, gamet adını verdiğimiz sperm yumurtanın bunlardan oluşturulduğunu, gerçek bir döllenme olayı meydana gelse de bunları oluşturan yapıların doğrudan mayoza değil de mayoz oluşan sporlardan meydana geldiğini düşünebilirsiniz tohumsuz bitkiler için. Damarlı tohumsuzlar ise arkadaşlar artık ksilem floem var ama hala tohumsuz, yani sporlarla çoğalıyor. Arkadaşlar bitkilerde sporlarla çoğalmanın özünde metagenez adını verdiğimiz döl almaşı, döl değişimi olayı da yatar. Yani bir canlının hayat döngüsünde eğer eşeyli üreme, eşey üremeyi takip ediyorsa biz buna metagenez döl almaşı diyoruz. İşte bunu tohumsuz olan bu bitkiler ne yapıyorlar? Gerçekleştiriyorlar diye bilmemiz gerekiyor. Şimdi damarsız olan bitkiler kimlerdir?
Bakın karayosunu ve ciğer otları arkadaşlar damarsız bitkilere, damarsız tohumsuzlara örnektir. Damarlı tohumsuzlara gelecek olursak eğrelti otu, at kuyrukları, kibrit otları bunlar da damarlı tohumsuzlara örnektir arkadaşlar. Hem damarlı hem tohumlu bitkilerde ise bakın artık tohum var. Tohum varsa arkadaşlar meyve de vardır. Gerçek bakın meyvelere biz rastlayabiliriz. Bunlar da ikiye ayrılıyor bakın. Açık tohumlar, kapalı tohumlar. Açık tohumlar tohumları açıkta bulunuyor. Meyve içinde korunmadan bulunuyor. Çamgiller bakın bu gruba giriyor. Çam, ladin, ardıç, köknar gibi bakın çalılar ve ağaçlar açık tohumlu bitkilere girerken kapalı tohumları ise arkadaşlar elma, armut, domates, biber, patlıcan, bezelye gibi meyveleri olan, tohumları kapalı ortamda bulunan bitkiler kapalı tohumlu bitkileri oluşturmuş oluyor. Damarsız tohumsuzlara bakacak olursak çiçek, tohum ve iletim doku bulundurmadığını zaten şuradan ifade etmiştik. Bunlarda arkadaşlar gerçek kök, gövde ve yapraklar da yoktur. Yani kökümsü, gövdemsi, yaprağımsı yapılar var. Ya bu bitkiye benziyor gibi diyorsunuz ama gerçek bitki gibi de değil sanki diyorsunuz. İşte gözünüze böyle gözüken bitkiler arkadaşlar damarsız tohumsuz bitkilerin ta kendileri olmuş oluyorlar. Damarlı tohumsuzlar ise bunlar da yine damarlı ksilem floem olsa da tohumsuz oldukları için sporlarla çoğalıyorlardı. O zaman çiçekleri yoktur, tohumları yoktur arkadaşlar. Zaten tohumsuzun manası bu. Gerçek kök gövde artık yaprakları bulunuyor. Bakın bir tık daha üst model oluyor bu bitkiler arkadaşlar damarsız tohumsuzlara göre. Artık bunların gerçek kökü, gövdesi, yaprağı bulunmaya başlıyor. Ve iletim dokuları da damarlı oldukları için vardır diyoruz. Rizom denilen toprak altı gövdesine sahiptirler arkadaşlar. Rizom denilen bakın toprağın altına uzanmış gövdeye bunlar sahip oluyorlar. Eğrelti otları, at kuyrukları, kibrit otları ise damarlı tohumsuzlara verilecek olan örneklerdendir. Damarlı tohumlu bitkiler artık gerçek kök gövde bakın yaprak burada başlıyorsa burada olmak zorunda zaten. Bunlar çünkü daha da üst model bitki arkadaşlar. İletim dokusu çok gelişmiştir. Yani damarlı, bu da damarlı ama buradaki basit bir yapıya sahipken buradaki bakın daha gelişmiş olduğunu ifade ediyoruz. Çünkü evrimleşme sırasına göre bakın basitten gelişmişe doğru düşündüğümüz zaman bunun bu şekilde ele almamız gerekiyor. Eşeyli ve eşeysiz çoğalabiliyor damarlı tohumlu bitkiler arkadaşlar. Eşeyli üremeleri sırasında ise bunlar tohumlu oldukları için tohum oluşturuyorlar. Gerçek meyve de bakın meydana getirebilenleri vardır kapalı tohumlar olmak üzere. Bunlar tohumların bulunma şekline göre iki gruba ayrılıyorlar. Açık tohumlular ve kapalı tohumlar olmak üzere. Açık tohumların tamamı odunsudur. Yani ne demek odunsu? Çok yıllık arkadaşlar, kalın gövdeli. Otsu demek tek yıllık ince gövdeli. Yani açık tohumların tamamı sadece odunsu, çok yıllık ağaçlar ve çalılardan meydana geliyor. Ve bunların çoğu iğne yapraklı çünkü genelde karasal ortamda yaşıyorlar. Çok fazla suya ulaşamıyorlar doğal ortamlarında. Yaprakları aynı anda dökülmediği için her zaman yeşil kalıyorlar. Yani peyderpey yenileniyor yaprakları. Kış yaz biz bunları yeşil görebiliyoruz bundan dolayı. Çok çeneklidir arkadaşlar. Biz bunlara polikotiledonlu yani çok çenekli diyoruz. Çenek arkadaşlar tohumun çimlenmesi esnasında yaprakları olmadığı için fotosentez yapamayan bitkiciğin ölmesini engellemek için besinleri depolamış olan yapıdır arkadaşlar. İşte açık tohumların tohumları bile 3-4 ayda anca çimlenebiliyor. Uzun sürüyor. Basit yapılı bitkiler değil bakın, biraz gelişmiş yapılı bitkiler bunlar. Dolayısıyla çok yıllık olmaları hasebiyle tohumları büyük oluyor. Çenekleri de bakın daha fazla çok çenekli oluyorlar. Daha fazla besin dokusu adını verdiğimiz endospermi depolayabiliyorlar. Ama bunlar da endosperm arkadaşlar döllenme ile oluşmadığı için N kromozomludur. Biraz sonra söyleyeceğimiz kapalı tohumlarda endosperm çift döllenme ile oluştuğu için bunu da bitkilerde üreme konusunda göreceksiniz. Bu sene artık sınavda yok ama daha sonraki yıllarda arkadaşlar çıkacak illaki sınavda sorular olarak. Çift döllenme ile oluşacağı için endosperm 3N kromozomlu olduğunu ifade ediyoruz. İletim demeti bulundururlar. Zaten bunlar arkadaşlar damarlı demiştik en başta. Damarlı tohumlu. O zaman bulundurma durumunda zaten. Bunların çok yıllık olmalarından dolayı gövdelerinde enine kalınlaşmayı sağlayan kambiyum tabakasının bulunduğunu ifade ediyoruz. Çiçeklerine kozalak adı verilir. Onun için bunlara kozalaklı bitkiler diye de tabir edilebiliyor. Tohum kozalak yaprakları üzerinde açıkta bulunduğu için bunlar da açık tohumlar diye adlandırılıyor. Gerçek çiçekleri ve meyveleri arkadaşlar bunların maalesef yoktur. Kozalak bunlar da meyve hükmünde olmuş oluyor. Çam, ardıç, ladin, köknar, sedir arkadaşlar bunlar açık tohumlu bitkilere örneklerdendir diyoruz. Evet, kapalı tohumlu bitkiler. Kök, gövde, yaprak farklılaşması vardır arkadaşlar. Artık bunlarda kök, gövde ve yapraklar farklılaşmaya başlıyorlar. İletim demetleri damarlı oldukları için zaten vardı. Gerçek çiçek ve meyveleri de vardır artık. Açık tohumlar gibi değil bunlarda. Tohumların üzerinde meyve örtüsü vardır arkadaşlar. Bunların tohumları meyvelerle korunuyor. Kambiyum bazılarında varken bazılarında bakın bulunmayabilir. Otsu olan tek yıllıklarda kambiyuma gerek yok. Yaş halkası oluşmuyor çünkü 3-4 ay yaşıyorlar ama çok yıllık olan bitkilerde arkadaşlar kambiyum yaş halkasını oluşturacağı için vardır. Bakın açık tohumlarda da vardı. Onların da hepsi çok yıllık oldukları için. Bazı türleri otsu tek yıllık iken bazıları bakın odunsu çok yıllık olabiliyor kapalı tohumlu bitkilerin. Örneğin mısır, fasulye demiş arkadaşlar. Bakın bunlar tek yıllıklara örnek.
Mesela elma, armut ağaçlarını da bakın çok yıllıklara örnek olarak burada düşünebilirsiniz. Cep notu: karasal yaşama tohumlu bitkiler tohumsuz bitkilere göre daha iyi uyum sağlamışlardır arkadaşlar. Çünkü tohumsuz bitkilerde arkadaşlar genelde nemli olan yerlerde bakın yaşıyorlar. Sporlarla çoğalacakları için, sporların çimlenmesi için neme ihtiyaç oluyor. Ama tohumlu bitkilerde arkadaşlar polenler uçuşarak dişilik tepesine konarak bu şekilde çoğalmaları kusursuzca gerçekleşmeyi başarmış olabiliyor. Bunlar da hayvanlar, rüzgar, yağmur, insanlar bile aracılık edebiliyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Çiçeğin yapısını görüyorsunuz. Şu anda tohumlu bitkilerdeki üreme organı olan arkadaşlar çiçeği görüyorsunuz. Bakın burada şu gördüğünüz yapı arkadaşlar bakın erkek organı ifade ediyor. Şu gördüğünüz yapı bunun sapçık kısmı. Şu kısım ise arkadaşlar başçık adını alıyor. Başçık bölgesinde bakın bir sürü polenin oluşabildiğini, polen ana hücrelerinin mayoza bakın bir sürü minik bakın en kromozomlu poleni bakın meydana getirdiğini ve dişicik tepesine bakın şurası bakın dişi organ, dişicik bakın tepesi şurası arkadaşlar buraya konduğunu, yani tozlaşmanın meydana geldiğini düşünebiliriz. Ve bakın aşağı doğru kayıyor arkadaşlar bu polen içerisindeki spermler. İçeride bakın ne yapıyorlar yumurtalık içerisinde? Tohum taslağının içinde arkadaşlar yumurtayı dölledikten sonra zigot oluşumuyla, endosperm oluşumuyla tohum taslağı ne yapıyor? Farklılaşarak tohumu meydana getirmiş oluyor. İşte şu görmüş olduğunuz yapı çiçekli tohumlu bitkilerdeki üreme organıdır arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Sorularımız var. Sudan karaya geçen bitkiler su kaybını engellemek amacıyla mumsu bir tabaka olan kütikula tabakası geliştirdi. Bu tabakanın gazların difüzyonunu olumsuz etkilemesi sonucu stoma, gözenek adı verilen yapılar gelişti. Buna göre suda yaşayan bir bitkinin 1, 2, 3 özelliklerinden hangisine sahip olması bu canlının karadan suya geçtiğini gösterir. Karadan suya geçtiğini arkadaşlar göstermiş oluyor. Şimdi karadan arkadaşlar suya geçtiği suda yaşayan bir bitkinin stoma bulundurmasıyla bakın anlaşılabilir. Çünkü stomalar, gözenekler arkadaşlar gaz alışverişini sağlayan yapılar su ortamında geçerli değil. Karada atmosferden alındıkları için gazlar ve su buharı olarak terlemeyle atıldıkları için arkadaşlar bir bitki eğer stoma bulunduruyorsa bunun suda yaşayan bir bitkinin arkadaşlar karadan daha sonra suya geçtiğini bakın ne yapabilir? Gösterebilir bize. Kloroplast taşıma ister su olsun ister kara olsun arkadaşlar her durumda bitkiler kloroplast taşıyabilirler. Ama kütikula tabakası da yine su kaybını engelleyici tarzı olduğu için bu da bitkimizin yine karadan suya geçtiğini bize ne yapabilir? İfade edebilir. Demek ki şu özellikler karasal bitkilere ait olduğu için bir bitkide bunların varlığı arkadaşlar bu bitkinin karadan suya geçtiğini bize ne yapabilir? Ispatlayabilir diyeceğiz.
Evet, pekiştirme sorularımız var. Hangisi bitkiler aleminde bulunan canlıların ortak özelliğidir diyor arkadaşlar. Fotosentez yapmayan bitki olur mu acaba? Şimdi bazı parazit bitkiler vardı ama genel düşündüğümüz zaman arkadaşlar damarlı, damarsız tohumsuz, damarlı tohumsuz, damarlı tohumların tamamı fotosentez yapar arkadaşlar. Ortak özelliğidir demiş. İsterseniz şöyle düşünelim. Fotosentez yapmayan bitkilerde vardır arkadaşlar. Bakın çünkü burada duvar varmış. Duvarı görmedim. Duvar bulundurma bitkilerde olmazsa olmazlardandır. Bütün hepsinde selüloz yapılı çeper vardır. O zaman tam parazit bitkileri bakın burada düşünüp arkadaşlar ortak özelliği dediği için onların fotosentez yapmadığını burada düşünmemiz gerekiyor. Çiçekle üreme arkadaşlar damarlı tohumlular için geçerli. Diğerleri bakın çiçekle üremiyorlar. Odunsu gövdeli olma tek yıllık olanlar da vardı. Meyve üretimi damarlı tohumlar için geçerli. O zaman bütün hepsini kuşatan arkadaşlar B şıkkı olmalı. Duvar bulundurma. Bakın fotosentez yapma bir daha söylüyorum. Tam parazit bitkiler olan aslan ağzı, canavar otu, veremotu gibi bitkilerde arkadaşlar gözlenmediği için cevabımız Bursa olarak bulundu. Hepsinde çeper olmazsa olmazlardandır diyoruz. Tohumlu bir bitkinin sürgün sisteminde hangisi yer almaz? Sürgün neydi arkadaşlar? Bakın şurası kök, şurası sürgün idi arkadaşlar. O zaman burada yer almayan şuradaki uzuvdur. O da kök oluyor arkadaşlar. Gövde, çiçek, yaprak, tomurcuk bunların hepsi burada yer almış oluyor. Evet, devam ediyoruz. Bitkiler aleminde bulunan canlıların gruplandırılmasında hangisine bakılmaz? Çiçek bulundurması arkadaşlar tohumlu olduğunu bize ifade ediyor. Meyve oluşturma bakın yine bunun tohumlu olduğunu, kapalı tohumlu olduğunu ifade ediyor. Nişasta sentezi yapmak arkadaşlar bütün bitkilerde selüloz çeper olduğu gibi fazla glikozlar da bakın nişastaya dönüştürülür. O zaman bu bir kriter olamaz hepsinde olduğu için. İletim demeti bulundurma damarlı damarsız muhabbeti vardı. Damarlarda iletim demeti vardı. Kök gövde yaprak bulundurma arkadaşlar gerçek kök gövde yaprak artık damarsız tohumsuzlarda yoktu ama damarlı tohumsuzlarda bakın başlıyordu. Bakın bu da kriter olabilir. O zaman cevap Ceyhan olarak bulundu. Evet, dördüncü sorumuz bitkilerin sınıflandırılması ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Damarlı bitkiler, kapalı tohumlu bitkiler. Şimdi damarlı tohumlular var, damarlı tohumsuzlar var. Yani daha fazla canlı var. Kapalı tohumlar arkadaşlar damarlı olan tohumlu bitkilerin açık tohumlusu var, kapalı tohumlusu var. Biraz daha altta özel olan canlıların bulunduğu bir gruptur. O zaman çeşitlilik arkadaşlar buradan buraya doğru artmamalı, azalmalıydı. Çünkü burası bakın daha fazla canlıyı barındırıyor, bitkiyi barındırıyor. Cevap Adana olarak bulunur. Diğerlerine bakalım isterseniz. Kapalı tohumludan çiçekli bitkilere, yani özelden genele doğru ortak özellikler ne yapar? Azalır arkadaşlar.
Damarsız bitkiden bitkilere bakın doğru. Bitkiler hepsini kuşatıyor. O zaman birey sayısı artar. Kapalı tohumlu bitkiler yani özelden genele gitmiş. Bakın çeşitlilik artar arkadaşlar. Açık tohumludan damarlı bitkilere bakın. Yani damarlar ikiye ayrılıyordu, açık ve kapalı diyor. O zaman ne olmuş? Özelden genele gitmiş. Ortak özellik azalır arkadaşlar. Cevap Adana olarak bulundu. Evet, bakıyorum bakın sorumuz kalmış mı? Kalmamış arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde arkadaşlar mantarlar aleminde buluşmak üzere, hepinize iyi çalışmalar diliyorum.